Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale ile ilgili yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ana doğru lan bugün şeydi. <laughs> Vallahi unutmuşum ha. Ah dur. Kulağım. Destansı pazarda. Ee, arkadaşlar bugün e, yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Clash Royale bilgileri. Clash Royale zaten neredeyse hepiniz biliyorsunuz. Ee, onunla ilgili bilgiler vereceğim arkadaşlar. Ee, işte şuna bayağı bir alacağım ya. Ee, arkadaşlar öyle yani bilgiler vereceğim ama Clash Royale'in gelecekle ilgili bilgiler vereceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu hemen söyleyeyim seriye başla, başlamadan önce. Bu bilgiler tamamen yüzde yüz olarak kesin değildir. Yani yüzde, yüzde kaç olarak diyebiliriz? Yüzde seksen ila ah, yok ya da yüzde elli ila seksen arası diyebiliriz arkadaşlar. Ee, ne istesem ben de? Prens mi istesem? Veya prens isteyeyim. Ee, arkadaşlar ee, şu sandıkları da açtıktan sonra ilk bilgimize geçelim gelecekle ilgili. Ama arkadaşlar şunları söylemeyeceğiz. Örneğin orman arenasının geleceğini zaten siz biliyorsunuz. Herkes biliyor. Clash Royale oynayan. Ee, şöyle yeni karakterler geleceğini herkes biliyor. Ama yani onlardan sonra neler gelecek arkadaşlar, onları söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk bilgiye geçelim. Arkadaşlar ilk bilgimiz ve hemen şunu da söyleyeyim. Şimdiki söyleyeceğim şeyler e, şeyler yani zamanlarını tam olarak hatırlamıyorum. Yani zamanları daha doğrusu şey yani belli değil ne zaman gelecekleri ama gelecekler. Hatta büyük bir ihtimal bunlardan sonra bile gelebilirler şeylerden, şunlardan. Ee, arkadaşlar ilk bilgimiz e, Barbar Kral e, yani yeni efsanevi olması gerekiyor veya destansı. İkisinden biri arkadaşlar. Ee, şey Barbar Kral gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar en güzel haberi sona saklayacağım. İkinci e, haberimiz ise Okçu Kraliçe gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar e, üçüncü bilgimiz ise ah, dur. E, Yeni bir kart daha gelecek arkadaşlar. Ee, bu Mini P K Mini P K'ya çok benzer. Yani şöyle Mini P K'ya çok benzeyen ama yani görünümü cadıya be- çok benzeyen bir karakter gelecek arkadaşlar. Daha ismi belirlenmemiş. Ee, arkadaşlar bir de çok güzel bir tane kart gelecek. Yani çoğunuzun çok seveceği. Domuz binicisini zaten hepiniz biliyorsunuz. Ee, hangi kaçıncı arenada geliyor domuz binicisi? beş miydi? dört. dörtte. Ee, arkadaşlar bir de domuz yavruları gelecek arkadaşlar. Ee, nasıl bir şey olacağını tam olarak bilmiyorum. Güçlerini de güçleri domuz binicisinin yüzde yirmi altı gücü. Yani domuz binicisinin hasarı kaçmış? yüz doksan dokuz. Yaklaşık her biri e, kaç vuruyor olur? Ee, yaklaşık bir otuz, yirmi, yirmi beş falan vurur. Tabi level yükseltince daha da fazla vurur arkadaşlar. Ve ıı, ismi, yani ismi gibi yavruları diyor arkadaşlar. Yavrusu demiyor. Ondan dolayı arkadaşlar yani çoklu bir şey olur büyük bir ihtimal. İskelet ordusu gibi de olabilir. İskeletler gibi de olabilir. Yani iskelet ordusu gibi hayvan gibi ordu da olabilir. İskeletler gibi üç tane dört tane de olabilir yani. Yani veya minyon sürüsü gibi birkaç tane, altı tane yedi tane de olabilir arkadaşlar. Sayısı daha tam olarak belli değil arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki şeyimiz ise biraz kötü bir şey, bilgi. Yani ama bundan sonraki bilgide ise daha da güzel bir şey gelecek. Buna çok da üzülmeyeceksiniz ondan dolayı. Arkadaşlar normalde büyük bir ihtimal biliyorsunuz Titan Arena gelecekti. Artık o gelmeyecek arkadaşlar. Onu vazgeçmişler. Ama arkadaşlar Arkadaşlar bir sonraki maddemizde ise işte o Titan Arena yerine ne mi gelecek arkadaşlar? on birinci Arena gelecek arkadaşlar. Um, ismini ismini arkadaşlar şimdi söylemeyeceğim. Yorumlara yazın. Yorumlarda tahmin edin. Ama lütfen başka bir kanallardan böyle bakmayın. Um, on birinci Arena'yı yorumlarda yazın arkadaşlar. Ne olduğunu düşünün. Um, bulab- bulabilirseniz arkadaşlar helal olsun size. Yani çünkü Ee, pek de bir akla gelen bir arena değil. Bunu şimdi söylemeyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kesinlikle söylerim. Ama yorumlara yazın hangi arena gelecek diye. Aklınızdan geçeni bir tane söyleyin arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.